Yeter ya, yeter. İnsanların iliğini kemiğini kuruttu bu Tayyip Erdoğan. Görmüyor musunuz ülkenin halini? Yabancılar sizden benden daha, daha iyi yaşıyor.
Sakin ol.
Bak, Hüdapar'ı getirdi. Kapalı zihniyet. Kapanacaklar. Ay, ezan susacakmış. Ezanlar susmasın, bilmem ne olmasın. Lan neyi susturuyorsunuz siz be? Neyi susturuyorsunuz? Ben sana bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Cahilden Allah korusun bizi. Yayınla ablacığım. Korkum da yok. Kimseden de korkum yok. O kadar.
Öğrencileri kandırdı. Göya dedi ki telefon vereceğim dedi. Çocuklara mobil veriyor. Ver adam olaydın da o iPhone vereydin. Gerçekten. O çocuklar e, ümitlendi. Gençlerden oy çalmak için yaptı bunu.
Abla Cumhurbaşkanı dedi ki evet onu, onu soracaktım.
Gözünü iki bin elli üçe dikmiş. iki bin elli üç ya. Ya gözün doymadı mı hala be kardeşim? Doymadınız mı ya? Yeter, bırakın, iliğimizi kemiğimizi kuruttunuz ya. Çocuk okutuyoruz. Ev kiraları. Hangisini anlatayım? Hangisini anlatayım? Ya yeter artık, bıktık usandık. Verenlere diyorum ki elleriniz kırılsın. Başka da bir şey demiyorum.
Abla verenler de çok pişman.
Pişman olacaklar, daha beter olacak.
Sorduklarım.
Daha kötüye gidiyoruz. Gitmiyor muyuz? Kim nefes alabiliyor? Şu pahalılığa bak ya. Kardeşim olacak şey değil ya. Kendileri keyiflerini sürerken şu insanları düşünen kimse yok. Ha zengin zaten zengin oldu ama fakirin yanında kimse yok. Yok. Ya yeter vallahi, bıktım usandım bu ülkede. İnan imkanım olsa çocuklarımı da alıp kaçar giderim bu ülkeden. Giderler size gitsinler diyecek. Diyor da. Kendi gitse de biz kurtulsak artık. Bak mülteci dolu. Şu halka bak. Ya gezemedim ya. Kendi ülkemde gezemiyorum ya.
Peki abla sıkıntı ekonomi mi, mülteci mi?
Hepsi.
Hepsi mi sıkıntı?
Hepsi. Hangisi güzel? Şu benzinin fiyatına bak ya. Yüzde kırk, yüzde yüz zam.
Ee, petrol bulduk Gabar'da diyorlar abla.
Bok bulmuş.
Vallahi ablam doğru söylüyor. Aynen, ortalık çok kötü.
Şimdi ben açık söyleyeyim mi kardeşim? Gidişat kötü ötesi.
Evet doğru.
Kötü ötesi.
Aynen ablam, aynen çok kötü hem de.
Ama sen oy vermişsin.
Keşke vermeseydim.
Vermeseydin.
Abla bir dakika.
Vermeseydin. Sizin, sizin yüzünüzden zaten biz bu haldeyiz. Sizler yüzünden.
Pişman ol.
Cehalet yüzünden. Ya bir önlerini göremediler ya, çocuklarının geleceğini kararttılar ya. Kararttılar ya.
Ablaya soru sorma, ben anlatıyorum zaten.
Doğalgaz, hak, e, doğalgaz bulduk diyorlar, petrol bulduk diyorlar.
Hiç. Ben sana bir şey söyleyeyim. Niye zam geliyor o zaman? Niye zam geliyor? Her şey yalan. Her şeyleri al. Al. Bas puanı yedi yüz elli bilmem ne. Ya yeter ya yeter. İnsanların iliğini kemiğini kuruttu bu Tayyip Erdoğan.
Faiz haram dediler.
Haram dedi götürdü. Haram dedi götürdü. Her şey haram. Dolar yirmi yedinin üstünde oğlum. Ben biliyorum. yirmi yedi iki yüz yetmiş iki.
Politika faizini yedi yüz elli baz puan artırdı ve yüzde yirmi beşin üstüne yükseltti.
Cumhurbaşkanı dedi ki ben bu görevden olduğum sürece faiz yükselmez dedi abla.
Dedi. Ne oldu? Ya Cumhurbaşkanı geldi. Bir tek bir şey söyledi. Bir tek şey söyledi biliyor musunuz? Bir yüzüğümle geldim ben dedi.
Nasıl dedi?
Bir yüzükle geldim ben dedi. Adam saraya gitti oturdu ya. Sarayda şu an ya. Daha ne söylenecek? Söylenecek bir şey kalmadı kardeşim ya.
Fakir çalmasını bilmediği için fakirdir.
Aynen öyle kardeşim.
Biliyorsun değil mi?
Öğrencileri kandırdı. Göya dedi ki telefon vereceğim dedi. Çocuklara mobil veriyor. Ver da o iPhone vereydin. Gerçekten. O çocuklar e, ümitlendi. Gençlerden o için yaptı bunu.
Her şeyi çalmış. O kadar alışmış.
Sonra bak genç sonra çocukları kandırdı. Mobil veriyor. O mobili ben zaten çocuğumun elinde elinde her türlü almıyorlar bile.
O iş bildiği için, her şeyi bildiği için hala burada. Ama bizim milletimiz bu oy verenler yüzünden. Oy verenlere sesim çıksın. Onlar yüzünden bizler bu haldeyiz.
Biz şerefimizle, onurumuzla yaşayan insanlarız.
Ben asla
Biz onurumuzla, şerefimizle yaşayan insanlarız.
Evet.
Ve bu ülke bizim. Nasıl?
Ülke bizim.
Yaşıyorlar. Sen yanlış anlıyorsun olayı. Ne?
Düzeltecek bir şey yok.
Düzeltecek bir şey yok ki.
Abicim sen niye üstüne alıyorsun ki?
Düzeltecek bir şey yok.
Niye alıyorsun?
Olanı söylüyoruz yani.
Olanı söylüyoruz.
Yalan olan bir şey söylüyoruz.
Sana ben kattım mı? Oy vereni kattım mı buna? Saygı duyarım. Ben saygı duyarım. Ben saygı duyarım.
Ya ne ne haldeyiz? Oy verdiniz de bakın ne haldeyiz ya. Ne haldeyiz? Söyleme abi ya, ben seni dinlemem ya. Ben seni dinlemem. Akıl yok. Akıl olsa zaten vermezsiniz. yirmi senedir ne kadar ilerledi ya? Ne kadar ilerledi bu ülke?
Görmüyor musunuz ülkenin halini? Yabancılar sizden benden daha, daha iyi yaşıyor.
Sakin ol.
Abi yok. Ben ben sana bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Cahilden Allah korusun bizi. Bak bak. Hüdapar'ı getirdi. Kapalı zihniyet. Kapanacaklar. Ay ezan susacakmış. Ezanlar susmasın. Bilmem ne olmasın. Lan neyi susturuyorsunuz siz be? Neyi susturuyorsunuz? Tarihi bir baksınlar. Baksınlar. Okuyun bakın.
Ben okuyorum.
Evet. Abicim ben zaten neyin ne olduğunu biliyorum.
Hayır, ben zaten
Gidelim. Tamam.
Yayınlıyorum abla.
Yayınla ablacığım. Korkum da yok. Kimseden de korkum yok. O kadar.
Vallahi ekonomi gördüğünüz gibi çok kötü. Kötü. Neresi iyi? Neresi iyi? Neresi iyi?
Süper. Yok abi, bana sorma, ablaya sor.
İnsanlığız. Bayram ediyoruz. Çok güzel. Mutluyuz.
Nerelisiniz abla?
<laughs> Ben Rizeliyim.
Rizeli misiniz abla?
Türkiye'liyim, sıkıntı yok benim için. Türkiye'liyim, sorun yok. O insan insan olsun da. Ama gerçekten ekonomi çok kötü yani, çok yüksek. Yani kiralar aldı başını gidiyor. Pahalılık eş keza zaten biliyorsunuz.
Ee, kime oy verdiniz abla?
Tayyip'e verdik.
Ee, pişman mısınız?
Evet.
Pişmansınız.
Evet.
Niye pişman oldunuz?
Şimdi tamam, C H P de iyiydi de önceden iyiydi C H P. C H P de birbirini kıskanarak hep birbirlerini kıskandılar. Altılı masayı da yıktılar. <laughs> Onlar da orada da adam yok. Buna dedik güvendik yine. Bu da gördüğünüz gibi işte. Ortalık çok kötü.
Berbat. Berbat, kötü ötesi. Nasıl yönetiliyoruz görüyorsunuz. Evet, iyi mi?
Abla o e, oy vermiş de pişman olmuş. Rizeli.
Oy vermiş, ben vermem. Ben vermem.
Vermez misiniz abla?
Asla vermem. Vermeyeceğim de. Bir an önce de inşallah giderler. İnşallah diyorum. Bak, Hüdapar'ı getirdi. Kapalı zihniyet. Kapanacaklar. Ay ezan susacakmış. Ezanlar susmasın. Bilmem ne olmasın. Lan neyi susturuyorsunuz siz be? Neyi susturuyorsunuz?